Uzun zamandır ilk kez limonlu su içiyorum ve normalde zorlanıyordum arkadaşlar. Ee, ılık içiyordum çünkü ılık suya ben limon suyu koyuyordum. Şimdi soğuk suya koyunca limonata gibi olmuş. O yüzden soğuk suyla gayet içebildim. Tabii ki de ılık suyla olanı makbuldür. Ilık su daha işte yağları yakar vesaire derler ama ben e, yağ yakımını hızlandırsın diye değil, böyle su içmek istedim uyandığımda. Bir de e, neydi onun adı, C vitamini olsun diye limon sıktım bol bol. Bu geri kalan limonu da e, tırnaklarım beyazlasın diye, tırnak uçlarımı e, hem de beslesin diye kullanacağım. Şimdi içerisine biraz zeytinyağı koyacağım. E, gerçi zeytinyağım yok. Maalesef daha annemden almadım onu. Annemden çalmadım. Biraz e, Hindistan cevizi yağı koyarım. Hmm, başka ne yapabilirim? Ben bir ara sanki bir şey daha koyuyordum buna. Neyse. Onu koyarım. Sonra elimi birazcık ovalarım, masaj yaparım. Ee, suyum da zaten bitmek üzere. Güne başladık. Saat dokuz buçuk on. Ee, ben ders çalışacağım ilk önce. Birazcık e, bir derse çalışmam lazım. Şurada oda sıcaklığında erimesini beklediğim bir tereyağım var. Bununla gingerbread yapacağım. Yani zencefilli kurabiye yapacağım arkadaşlar. Ee, ay başım döndü. Daha kahvaltıyı yapamadım. Eşimin uyanmasını bekliyorum. Gece çalıştığı için geri gelmez uyudu. Benim de elim ayağım titremeye başladı. Dedim böyle bir şey yapayım. Atıştırmalık yapayım kendime. Öyle vakit geçsin. Bu da sanırım daha yumuşamamış. Onun için şunu çalıştırıp önünde bunu birazcık eritmem lazım. Vazgeçtim. Bunu airfryer'de e, ısıtacağım. Geri kalan malzemeleri çıkarttım. Burada kapta unum vardı. Un, yumurta, e, pekmez, e, kar-, kabartma tozu koyacağız. Geri kalan malzemeleri de birleştirip sizle beraber yaparız şimdi. Ama önce bunu airfryer'e koyayım.
Şöyle yarım paket margarinim var, tereyağım. Şeker ve tereyağı iyice birleşene kadar karıştıracağım.
Şöyle bir yumurta sarısı. Şöyle bir çay bardağından bir parmak az ıı, pekmez, üzüm pekmezi. Zencefil ve tarçını koymadan önce kabartma tozu koyacağım. Evde bitmiş. Hemen Münir'den ıı, bir kabartma tozu alıp geliyorum. Şöyle bir tane kabartma tozu. Yarım yemek kaşığı tarçın. Böyle yeter bence. Çok da koymama gerek yok. Adı üstünde zencefil, adı üstünde zencefilli kurabiye olduğu için ben zencefilini biraz bolca şöyle koyacağım. Tamam, bu kadar da yeter. Şimdi bunları karıştıracağım. Sonra iki buçuk su bardağı da un koyacağım. Şimdi gerçekçi olalım arkadaşlar. Bu çok da güzel yoğurmuyor ama yine de bununla yapacağım. Yorulmak istemiyorum. Şu kenarlarda kalanları böyle silikonla ittiriyorum. Çünkü oraları yoksa almıyor. Yani bu makinelerin böyle dezavantajları da var. Ama vaktim var mesela şu an. O yüzden yavaş yavaş bu kendi yoğursun diyorum. Eğer vaktim olmazsa hızlı hızlı ben elimde daha çabuk ve daha kolay yapmış oluyorum. Şimdi tekrardan indirip böyle iyice hamur olana kadar çırptıracağım. Şimdi bu şekilde hem de o küçük eşimin işten getirdiği labneleri değerlendirmiş oluyorum.
Abla günlerde ne kadar komik olmuş o.
Ne?
Videoda sen çekmişsin ya.
Ha.
Gördüm, ne kadar komik. Yatıyor yatıyor kalkmıyor.
Hiç. Bir de sürünüyor salak, yürümeyi unuttu.
<laughs>
Bana un lazım ya. Bana un lazım ya. Bu hamur cıvık olmuş. Yapış yapış. Un eklemek lazım.
Kaynana ara yollasın Ahmet'ten.
Un var zaten evde. İçeride yani, mutfakta. Getirecek bir gönüllü lazım.
<laughs> Ya oğlum. Hadi ya. Kapıya iki adımlık mesafedesin amına koyayım.
<laughs> Zorlanıyorum.
Beni buradan yattığım yerden mi kaldıracak?
Evet.
Sabaha kadar çalışmış herifin.
Tamam, ben getiririm, ben getiririm. Sen kalkma ama. Aman sen kalkma. Aman sen incinme. İncinirsin sanki oraya kadar gitsen. Zaten kapının dibindesin. Sanırım çok kabarıyor ve şekli bozuluyor ama size bozulmamış halini göstereyim. Ee, diğerleri bu şekilde kar şeklindeydi. Ee, bunları da böyle gülen adam yapmıştım. Ama maalesef <laughs> bozulacak şeyde, hmm, fırında. Böyle tam bir günde e, elim yandı. Bir günde tam böyle şey yapmak istiyorum. Kurabiye adam. Ben kurabiye adam şeklini çok seviyorum. Kurabiyelerde. Şuna şöyle baksak ne olur ki? Aslında bir tık belli ya. Çok da silinmemiş. İnşallah daha fazla kabarmaz. Böyle iki üç dakika sonra alacağım. Ee, zaten dondukça sertleşiyor. Şu an yumuşak oldukları için dokunmayacağım. Ee, sertleştikten sonra bir beş on dakika sonra e, ayrı bir saklama kabına koyacağım. Sonra bunları pişireceğim. Yani kar şekli çok da belli olmuyor. Şunda belli oluyor sadece ve bunda vesaire. Şimdi size yumuşaklığını göstereceğim. Bu direkt çıktı. Bakın donduğum anda, dokunduğum anda iz kalıyor ya. Ee, bir beş dakika sonra bu tamamen taş gibi katılaşacak. Şu anki kokuyu tarif edemem. Kokusu çok güzel oluyor. Tadı da çok güzel oluyor. Biz bunun tadını çok beğeniyoruz. Şimdi gülen adamlarım bakalım çıkınca ne hale alacak. Bu da bittikten sonra gideriz. Şöyle on dakika, on iki dakika pişiriyorum yaklaşık yüz seksen derecede.
Soba mantığı, bak ne yaptım. <laughs> Evet, şimdi dondu arkadaşlar. Mesela yine yumuşak ama o kadar değil. Altı da pişmemişti. Tekrardan pişirdim. Ee, yüz şeklinde olana da bakalım. Yüz şeklinde olanı iyice pişirdim. Böyle. Bence çok tatlı oldu. En güzeli bu oldu. Bu birazcık yandı ama önemli değil. Böyle çok güzel. Direkt bir tanesinin tadına bakmak istiyorum. Şuna bakayım. Muhteşem. Ve kıtır kıtır değil, yumuşak içi. Bence tadı da güzel. Sadece bir tık zencefil abartmışım. O da acı yapmış. Ama onun haricinde güzel.
Misin evladım?
Size zahmet olmazsa.
Ne zahmeti evladım?
Soğan da karamelize ettim.
Anaların güzeli. Ne haber fıstık?
Canım.
Ceza sahasında. Bir taç daha aynı bölgede Hatayspor için. Rui Pedro.
Evet, ikinci videoya geçmiş bulunmaktayız. Tavuğumuz dikiliyor. Annemin güzel ellerinden. Tavuğumuz da çok yağlı maşallah. Sarı sarı görüyorsunuz. Burcucuğum buna ne yedirip ne içiriyorsun canım? Maşallah tavuk çok yağlıydı, güzeldi.
Taze.
Taze, mis gibi.
Torunlarımla yiyeceğiz bu tavuğu.
İnşallah.
Kızımla.
Alihan, Metehan.
Evet, Beyhan.
Evet, anneciğim, ben.
Bir de bunu ben e, tavuklara yaptığım zaman, üst üste koyduğum zaman çekersin.
Hı hı.
Hepsini bir atarsın yine.
Tamam. Evet. Güzel annem az kaldı. Dikme işlemini bitiriyor.
Evet, ameliyatları bitiyor.
Evet. Birazdan düdüklüye girecek tavuğumuz.
Evet.
Tavuğumuz maşallah çok küçük değil, büyük de değil.
Hazır.
İyi. Yeter bize.
Yok yok, yeter yeter, çok bile.
Bize yeter yeter çok bile.
Kalınca iyi olmuyor.
Aynen. Kalınca iyi olmuyor zaten. Yok gene çok küçük değil. Güzel.
İliği şuraya koyak da.
Arkadaşlar.
İpini çek.
Selamun aleyküm. Anneciğim. Güzel annem. Tavuğumuz haşlandı.
Evet.
Şimdi ipini çekti annem.
Evet, şimdi
Anacığım. Evet, pirincini boşaltacağız. Etine tiftikleyeceğiz.
bir tane kaşık getireceğim, dur.
Güzel anam, sağ anam.
Kanadını da bırak.
Aa, tam iki saat pişti.
Evet.
Kaynadıktan sonra bir buçuk saat tuttuk. Bir açtık. Pişmemişti. Yarım saat daha koyduk.
Arkadaşlar.
Şimdi kaşık getireceğim ben.
Evet. Canım anam.
Annem kaşık getirecek şimdi.
Kaşık getirip, kaşık alıp gelecek annem. Bu arada Kadir Ezildi'yi izliyoruz. En hamarat benim. Bizim de evimizin en hamaratı tabii ki de annem. <laughs> Evet, annem geldi. Anam sarı anam. Ben anneme hep öyle derim.
Evet.
Anam sarı anam.
Tamam, içinin pirincini çıkarıyorum şimdi.
Evet, şimdi tavuğumuzun içinin pirincini çıkartıyoruz.
Bir kenarına.
İçine pirinç, sarı, soğan, karabiber, tuz, yağ koymuştuk. Kaçıranlar olduysa tekrar tarif vereyim. <laughs> Ay mis gibi koktu ya. Anne çok güzel koktu. Şimdi ocakta bulgur pilavımız pişiyor.
Çok mu özledin?
Kuru fasulyemiz pişti. Çok özledim. En son yaylada Haziran'da gitmiştik annemle yaylaya. Haziran'da yemiştik. Yani kaç ay olmuş? Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Altıncıya girmiş.
Yaylada yemiştik bunu.
Altı ay önce yaylada annemgilde yemiştim. Köy tavuğunda böyle pilav. Teyzemgil gelmişti, dayımgil gelmişti. Koca bir sofra sarmıştık balkona. Evet.
Eyüp dayıngil sen orada mıydın ki?
Eyüp dayımgil yoktu, Hacı dayım. Miyası teyzem, gelin.
He. Hacı dayıngil yok muydu? Var mıydı?
Hacı dayım vardı. Miyası teyzem, gelin, biz vardık.
Ha.
Anacığım. Kocaman bir sofra sarmıştık gene. Evet. Annem etimizi, evet tavuğumuzu ayırdı.
Bu pirincini hiç mi?
Pirinç, daha pirinç çıkartıyor, çıkartıyoruz. Evet, elini yakma anne. Canım benim. Anacığım elini yakma. Ben bunu gevelemeyi çok severim.
Tamam, sana geveleteceğim, merak etme.
Bayılırım. Evet. Şimdi etini didiklesin anne ve onun kemiklerini geveleyeceğim. Bunu çocukluğumdan beri yapmayı çok severim.
Beni de sever.
Anne otur da yapsana, belin ağrır.
Tamam da oturarak olmaz bu.
Olmaz mı?
Hem sıcak.
Tamam. Hani belin ağrır diye dedim canım. Evet. Tavuğumuzu görüyorsun. Evet. Tavuğumuz didiklenmeye devam ediyor. Annemin güzel ellerinden. Ellerin dert görmesin anneciğim. Allah'ım sana sağlık sıhhat versin. Başımızdan eksik etmesin.
Hmm.
İşini gücünü rast getirsin.
Hmm. Kötülerini koymayayım.
Canım annem. Ben de gittiğim zaman alırım Burcugil'den. Buzluğa doldururum. Çıkar çıkar yaparım. İnşallah. Anneciğim. Elin yanmıyor değil mi?
Soğudu.
Kardeşlerim de annemi çok özlemişler. Büşra'cığım, miniğim. Biraz hasret giderirler <laughs> video izleyerek.
Hmm, hasret gidersinler analarına.
<laughs> Annem sağ olsun bana bakmaya geldi.
Tane tane kalsın. Çok didiklemek iyi olmuyor tabii.
Evet evet. İri kalsın canım. Evet anneciğim, kaç saattir uğraşıyorsun canım benim.
Bilmiyorum kaç saat oldu.
Şimdi tadım zamanı.
on ikide mi ocağa koyduk, birde mi?
Bir de kaynadı.
Tamam, birde koyduk.
He.
Saat kaç oldu?
Saat dört olmuştur.
Normal anca yiyecek oldu, acıktık. Hadi. Çok acıkmadım bile ben.
Evet. Hadi afiyet olsun.
Tamam hadi bismillah.
Şifa olsun.
Bismillah deyin hadi.
Yarasın.
Ben dedim.
Kendime bir kahve yaptım. Çok güzel bir cappuccino. Bir de dünkü yaptığımız kurabiyeleri yiyeceğim. Hepsini değil ama tabii ki. Yanına. Şöyle. Dün zaten göstermiştim. Ama yine de göstereyim. Gülen adamlarım mesela. Böyle olmuştu. Sadece ben zencefilini biraz fazla abartmışım. Biraz acımsı olmuş ama güzel. Günün ikinci çamaşırı. Kahve makinem error verdi şu. Çalışmadı, nazar değdirdim herhalde. Kendimize şimdi kahve hazırlıyorum. Böyle birkaç gün önceden, hatta birkaç gün dediğim dün bunu yapmıştım. Ee, birkaç gün, ondan bir gün önce de bunu yapmıştım. İki gün önce. Bu muzlu puding, bu da muhallebilik e, kadayıf diyecektim. Muhallebi arkadaşlar. Bu magnolia tarzında. Eski usul cezveye aldım kahveyi. Akşam yemeğine de bugün annemgildeyiz. Balık yapacakmışız. Balık menüsü var. Ee, öyle. Bugün yemek kaygım yok çok şükür. Ee, kahveden sonra da ders çalışırım. Öyle. Yine Mustafa'nın bir kazağını giymişimdir bu arada. Neyse. Bu arada şu arkamda gördüğünüz avokadoları şaka değil. Ben bunları on yedi liraya aldım A yüz birden. O yüzden dört tane aldım. Şimdi sarı ıı, bir şeyle yan yana koyduğunuzda çok çabuk yumuşuyor dediler. Muz ve limonların arasına koydum. Muzlu puding koyduğumdan habersiz eşim muz istedi. Bir de iki tane ceviz koydum. Cevizi sucuğun yanında cevizin ve muzlu pudingin üstünde muzun olması ne alaka derseniz. Cezvesi de bayağı geç oluyor ya kahve. Neyse ama oldu.
Şimdi ben bu dersimden de kötü bir not aldım arkadaşlar. Zaten iki dersimizin sınavı açıklandı. Dört ders alıyorum toplamda. Ee, o yüzden bu derse de tekrardan başladım. Kötü aldığımı öğrenince zaten direkt bundan da kitabın fotokopisini çektirdim. Ee, okulun başında hocalarımız bize e, kitap fotokopisi, yani kitabınız olmak zorunda değil, işte herhangi bir kaynaktan da çalışsanız olur dedikleri için ben internet kaynaklarından çalışmıştım ve asla yeterli olmadığını gördüm. O yüzden kitabın fotokopisini çektirdim. İlk bölümü e, çalıştım. İşte onun mesela ilk bölümden sonra şurası olmuş oluyor ilk bölüm. Sonrasında işte sorular var. Şimdi o soruları çözüyorum. Çözdüm. Ee, çözümlüydü. Şimdi cevaplı olan testine geldim. Zaten öğrenme psikolojisinde de iki tür çalışma yöntemi vardır. Bir, genel olarak hepimizin yaptığı sınav haftası çalışma. Buna toplu çalışma diyorlar. Ee, bir de aralıklı çalışma, düzenli çalışma. Zaten düzenli çalışan elbet bir yerlere ulaşıyor arkadaşlar. Ben şimdiye kadar düzenli çalışmadığımı fark ettim hiçbir derse. Hep sınav haftası çalışıyordum ve öğrenmem asla kalıcı olmuyordu. Ee, muhasebede peki öğrenmemin kalıcı olmasının sebebi de liseden beri gördüğüm için artık o tamamen ara ara da olsa öğrendiğim için aralıklı öğrenmeye girmiş ve onu unutmamışım. Ama genel olarak mesela işte geçen yıl e, defterdarlık uzmanlık yardımcılığı sınavı için e, hazırlanmıştım birkaç alana, işte anayasa hukuku, hukuk dallarına falan. Mesela şimdi onu sorsanız onları unutmuşum. Çünkü onu sadece o dönem için çalışmışım. Yani onları da benim ara ara tekrarlamam gerekiyor unutmamam için ki alan sınavında da yapabileyim. Ee, zaten Ö A B T'yi de değiştirdiler. M E B ve A G S olarak. Yeni bir tane kitap almak istiyorum. Büyük ihtimalle P G M'in kitabını alacağım. Ee, sizin önerdiğiniz bir K P S S öğretmenlik için olan sınav e, yayını veyahut da soru çözümü varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Mis gibi kokuyor, ellerine sağlık. Dedim gezdirenceden mi aldınız?
Yok.
Geçenki gibi aynı. Değil mi?
Aynısı.
Aynı balık.
Hmm. Dört kilo.
Hmm. Bunun adı neydi?
Vallahi hiç bilmiyorum ki ya.
Palamut falan değil değil mi?
Hı?
Palamut falan değil.
Palamut da olabilir.
Sakin ol, sakin.
Hmm. Sarımsaklamışsın bir de bunu.
Evet, sarımsak koydum bu sefer içine.
Aynen, bu daha lezzetli olmuş ve sulu sulu. Çok iyi.
Kısır mı? Balık mı diyorsun?
Tabii kesinlikle kısır.
Cevziyle.
Hmm. Neyin var kız seni? Uykusundan ölük ölük. Uykusundan ölük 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 ölük.
Sabahtan beri yatıyor.
Çok tatlısın. Seni yerim.
Şey, ab, ablam
Seni ham yapayım. Seni ham yapayım.
ablam konuşuyor.
Bebeğim.
Ne oldu, takıldı baktı.
Bunun ipi de şey, ım, yine yelek ipi mi?
Daha bu kadar algıya
Yok.
Ha, daha ince.
söyleme yani gene iyi puan aldık. Ben yenilir diye tahmin ediyordum.
Allah Allah.
Oh.
Tabii.
Ondan ondan bundan bundan.
Onun bir
Adam.
Asuman. Asuman.
Ama görünmüyor abla.
Kek kalıbıydı. Sonra ben kurabiyeye bastırdım. Onda da oldu.